Levhaları öğreniyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün trafik levhalarını tanıyacağız. Arkadaşlar, bu gördüğümüz levha yaya geçidi levhasıdır. Bu levha sürücülere yönelik hazırlanmış tehlike uyarı işaretidir. Yayalar bu levhanın bulunduğu yerden taşıt yolunu kullanarak karşıya geçemezler. Arkadaşlar, bu levha ilerisi çıkmaz yol levhasıdır. Bu levha yolun ileride çıkmaz olduğunu bildirir. Bu yola girildiği takdirde geri dönmek için yapılacak manevraların tehlikeli olabileceğini hatırlatır. Şu gördüğümüz levha park yasaktır anlamına gelen levhadır. Buraya araç park edilmesinin başkaları için problem doğuracağından buraya park yasaktır işareti konulmuştur. Bu gördüğümüz levha ışıklı işaret cihazı olduğunu belirtir. Işıklı trafik işaret cihazlarıyla kontrollü, sinyalize bir kavşağa yaklaşıldığını bildirir. Kavşaktaki şartlara uyulacak şekilde dikkatle yaklaşılır. Arkadaşlar, bu gördüğümüz işaret durak işaretidir. Kamu hizmeti gören yolcu taşıtlarına ait durak olduğunu bildirir. Bu levhaya her iki yönde on beşer metre mesafe içinde park etmek yasaktır. Yüksekliği bu levhada belirtilen ölçüden fazla olan araçların bu yola girmeleri yasaktır. Bu levha üst geçit bulunan yollara, tünellere, köprü altlarına koyulan yüksekliği üç buçuk metreden fazla olan taşıtların giremeyeceğini bildiren tehlike uyarı işaretidir. Evet arkadaşlar, trafik kurallarına uymak hayat kurtarır. Trafik kurallarına uyalım, uymayanları uyaralım. Görüşmek üzere.